Amerika'dan bu sebzeler gelmeden o zamanki sulu yemekler renksiz miydi diyorlar. Çok enteresan soru.
Hmm.
Ee,
O salça yok, domates yok, biber yok. Onların suyu ne renkti?
e, çok değişik baharattan, baharatlardan yapılan soslar kullanılıyor. Dolayısıyla renksiz değil de aksine çok renkliydi. Renk verici baharatlar da var bildiğiniz gibi şeyde kullanılan, yemeklerde
Ha.
Safran gibi.
kullanılan. Safran bunlardan bir tanesi. Zerdede de kullanılıyor, bazı yemeklerde de kullanılıyor. Bunların dışında sumak bol miktarda kullanılıyor.
Hmm. E, ekşitmiyor mu?
Ah, sumak yemeklere muhtemelen ekşi tadı sevdikleri için. Çünkü biliyorsunuz Osmanlı, klasik dönem Osmanlı yemeklerinin temel özelliklerinden birisi çok farklı tadları bir arada tek bir yemekte bulundurabilen yemekler.
Hmm. Çin gibi mi?
yemekler. Ee, Çin'de şüphesiz onlara Hint yemeklerine ve Çin yemeklerine benzeyebilir ama Osmanlılar e, klasik dönem boyunca, hatta bunların bazılarını on dokuzuncu yüzyılda da devam ettirdiler.
Sweet sour.
on dokuzuncu yüzyıl öncesi yemeklerin, yemeklerde e, tatlıyı, ekşiyi, tuzluyu bir arada görebilirsiniz. Birçok yemek böyledir.
Hmm.
Mesela içeceklerde de bunu görürsünüz. Sirkencebin şerbeti denilen çok meşhur bir şerbet var. Hala günümüzde bazı yerlerde yapılıyor. Ee,
Nasıl yapılıyor?
sirke ve baldan yapılıyor. İki farklı tadı bir arada bulduğunuz bir içecek. Enteresan, güzel bir içecek. Yemeklerde de mesela geçenlerde biz Bilecik'te bir Türk Mutfak Kültürü Sempozyumu yapmıştık. Orada da bir yemek denemesi olmuştu. Ballı Mahmudiye içerisinde e, işte şehriye, tavuk eti, e, içinde bal var. E, yanında meyveleri de Osmanlılar çok kullanırlar. Temel özelliklerden birisi de odur. Yemeklerde meyve kullanımı e, aşırı düzeydedir. E, elma, erik, kayısı gibi meyveler e, tat vermek için, farklı tatları bir arada tadabilmek için kullanılırdı.
Tat vermek için.
E,
Baharatların ehemmiyeti sadece tat vermek için değil ama bir de sağlık açısından da önemli herhalde, değil mi? Pek çok mikrobu öldüren bir
kesin, kesinlikle Osmanlı mutfağının temel
Tabii korumak.
korumak bir de mesela.
özelliklerinden bir tanesi de e, sağlıkla beslenme arasında çok yakın bir ilişkinin var olduğunu e, kabul ederler ve ona göre yemeklerini dizayn ederlerdi. Tabii ki elit tabaka için bu uygulama çok hmm, sağlam bir temele, sağlam bir birikime dayanıyordu. E, sıradan insanlar için ne kadar yaygındı onu tespit edebilmek zor. Ama kesinlikle sarayda mesela mevsimlere göre değişen, insanın sağlığına e, veya sağlıksızlığına göre değişen bir menü kendisine takdim edilirdi. O yüzden de saray mutfağında mesela söz gelimi saray mutfağında perhizi diye, perhizci diye meşhur olan bir aşçı vardı.
Yaz yemekleri.
Ve bunun muhtemelen tababetle olan bilgisi, yani tıpla olan bilgisi, ilgili bilgisi çok fazlaydı. Çünkü her perhizi hastalığın durumuna göre yemekler üretiyordu.